Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz arpa şehriyeli pirinç pilavı. Malzemeler: bir su bardağı pirinç, yarım çay bardağı arpa şehriye, iki su bardağı su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı tuz. Tencereye sıvı yağı ve tereyağını alalım. Biraz ısındıktan sonra arpa şehriyeleri ilave edelim. Biraz rengi dönünceye kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Yıkadığımız bir su bardağı pirinci ilave edelim. bir dakika kadar şehriyelerle karıştırarak kavuralım. Daha sonra iki su bardağı suyu ilave edelim. bir çay kaşığı tuzu ekleyip karıştıralım. Kaynayınca altını kısalım, kapağını kapatalım ve suyunu çekene kadar pişirelim. Karıştırmadan bir köşesinden suyunu çekmiş mi diye bakalım. Pilavımız pişti. Altını kapatıp üzerine kağıt havlu koyarak kapağını kapatalım ve demlenmeye bırakalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.